Ismini unutmuşuz. Evet.
Saf Musa.
Evet.
Şeyler Karagümrük'ten gelme. Ortaf Enver, sol, Solaf Mehmet Celal.
Evet.
Sağ açık Selahattin.
Beyazıt.
Hayır. Selahattin.
Tamam.
Soyadını bilmiyorum.
Kova Selahattin.
Hayır değil, hayır.
Evet.
Ondan sonra sağ iç Salim,
Evet.
Santrfor Cemil.
Hangi Cemil?
Katır Cemil.
Katır Cemil. Evet.
Sol iç Buduri,
Kim o? Gavur mu?
Rum.
Rum. Ya İstanbul Rum'u.
Rum. Sol, sol iç, ha, İstanbul'u.
İstanbul Rum'u. Ha, gavur değil yani.
Pera, Pera Kulübü'nden gelme.
Tamam. Tamam.
Sol açıkta Yahudi Sarafim.
Sarafim. Ben bu ismi nereden biliyorum?
Evet. Ha?
Sarafim ismini nereden biliyorum?
Ben, ben bilmiyorum.
Şarap yok mu şarap?
Bilmem. Tamam. Evet.
Fenerbahçe
Antrenör kim? Fatih Terim.
yok. Yok canım.
Tamam. Gelmiyorsa devam edelim.
Onu, bil, onu bilmiyorum.
Galatasaray Fenerbahçe maçından mı bahsedeceğiz?
Galatasaray maçı, Galatasaray o yıllarda Fenerbahçe'yi hep dörtlü yeniyor. dört bir, dört üç, dört iki filan.
Allah'ım keşke o günlerde de olsaymışız.
Vallahi yani.
Evet.
Öyle maçlardı yani. Bu şeyler Faruk, ondan sonra şey e, Selahattin. Eskiden bir güneş takımı vardı. Galatasaray'dan Yusuf Ziya Önüş, Galatasaray'da kulüpte ikilik oldu. Bunları hep hatırlıyorum. Kulüpte ikilik oldu. Şey Yusuf Ziya Önüş ayrıldı ve Güneş Kulübü'nü kurdu.
Evet. Evet biliyorum.
Güneş Kulübü'nü kurdu. O zaman kaleciyi çok iyi hatırlıyorum. Şeyini. Sonra da Cihat kaleci oldu o takımda. Faruk Barlas Galatasaray'a giren Faruk Barlas sağ bekti o takımda.
Hayır, Galatasaray'dan bazı futbolcular da gitti oraya.
Hayır gitmedi.
Hmm.
Ee, bir şey gene bir şey oldu. Güneş Kulübü dağıldı.
Hmm.
Güneş Kulübü dağılınca orada Faruk Barlas, ondan sonra şey Yusuf, bak isim bunlar, şey Selahattin sağ iç topa vur, topa bir vurdu mu kaleye gir, giriyor. Hep frikiki o atardı yani. Şimdi hatırlayabildiklerim bunlar. O zaman Fenerbahçe'ye de Cihat gitti. Bir de